Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Büyük bir deprem yaşadık. Depremle alakalı her türlü şey konuşuluyor. Biz de Ahmet Kurucan hocamızla bu depremdeki binalarla alakalı, bu binaları yapanlar, bu binalarda oturanlar hiç sormadan ve bu binalara izin veren idareciler, bunların sorumlulukları üzerine konuşmuştuk. Şimdi de depreme maruz kalmış insanlar, her türlü imkanı varken bir anda hiçbir şey kalmayan insanlar hakkında, hatta öyle olmayanlar da dahil olmak üzere zekat ve sadakaları depremzedelere verebilir miyiz konusunu değerlendirmek istiyoruz. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olasınız Osman'cığım.
Evet, şu anda onlara yardım yapıyoruz. Yardım yapılıyor. Herkes yapıyor. Bizim vermekle yükümlü olduğumuz zekatlar var Müslümanlar olarak. Zekatlarımızı ve Ramazan geliyor, fitrelerimizi ve diğer e, mecbur olduğumuz yükümlüleri. Zaten infak sınırsız bir şekilde infak herkes istediği gibi yapabiliyor. Yüküm vermekle yükümlü olduğumuz zekatları ve benzerlerini bu tür depremzedelere verirsek dini açıdan durumu nedir diye sormak istiyorum. Buyurun hocam.
Ee, öncelikli olarak e, zekatla sadaka, zekatla fıtır sadakasını birbirinden ayırt etmek lazım. Yani fitreyi birbirinden ayırt etmek lazım. Zekat için konuşacak olursak el cevap evet. Kısa, net cevabı. Ee, en son söyleyeceğim şeyi ilk başta söyleyeyim. Bu depremzedelere insanlar zekatlarını çok rahatlıkla, gönül rahatlığı içerisinde verebilirler. Zira zekatını harcama kalemleri içerisinde yer alan muhtevaya sahiptir şu andaki depremzedeler. Daha öte bir şey söyleyeyim. Hani bir de isterlerse, arzu ederlerse, eğer imkanlar varsa önümüzdeki senenin zekatına mahsuben de verebilirler. Daha sonraki zeka, senenin zekatına mahsuben de verebilirler. Yani peşin vergi diye nitelendirebileceğimiz bir husus, peşin zekatı şimdiden verebilirler. Daha sonra iki yıl sonra, üç yıl sonra yapmış oldukları hesaplamalarda şu anda yapmış oldukları o e, vermiş oldukları o zekatları o mevcut total zekatlarından düşebilirler. Yani en son söyleyeceğim cevap bu. İlk başta e, pekala bunun delillendirmesi, temellendirmesi adına bir şey soruluyor ise şunu söyleyebilirim. Her şeyden önce bizde böyle çok bilinmez ama fakat genelde böyledir. Yani İslam hukuku, kitabı İslam açısından baktığınız zaman böyledir. Nedir? Zekat dediğiniz şey aslında kamu maliyesini ilgilendiren bir husustur. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde ve daha sonraki dönemleri de söyleyeceğim şu an itibariyle kamu maliyesi devlet bütçesini oluşturan kalemdir aslında zekat. Yani bu açıdan baktığınız zaman buna vergi diyebilirsiniz çok rahatlıkla.
Biz de hani İslam'ın şartı beştir, bunun ibadet olarak telakki edilmesi biraz kafaları karıştırıyor. Bu açıdan bir efendim yanlış yönlendirmeler veyahut da yanlış anlaşılmalar söz konusu. Bir de gerçekten tarihsel süreç içerisinde Hazreti Osman dönemi sonrası uygulamalardan hareketle bu mevzu biraz farklı şekillerde değerlendiriliyor ve gelenek içerisinde öyle oturmuş. Allah Resulü Sellem döneminde, Hazreti Ebubekir döneminde ve Hazreti Ömer döneminde Hazreti Osmanlı'nın da ilk e, hilafetinin ilk yarısında zekat aslında kamu maliyesinin bir unsurudur. Beytülmal onunla dolar. Efendim en azından e, Beytülmal'in yani hazinenin, bütçenin oluşmuş olduğu ana kalemlerden bir tanesidir ve devlet eliyle toplanır. O günkü devlet, yani bugünkü modern anlamdaki bir devletten bahsetmiyoruz ve yine devlet eliyle kamu ihtiyaçları için harcanır. Bu kamu ihtiyaçlarını altı yüz on altı yüz otuz iki yılları arasındaki Mekke-Medine toplumunda Kur'an Tevbe Suresi altmışıncı ayette sekiz sınıf olarak belirlemiştir. Ama değişen ve gelişen şartlar aslında kamu maliye harcamalarının o sınıflar içerisinde yerini almasa bile halen daha değişebileceğini de gösterir. Mesela bugün itibariyle bir inşaat alanlarındaki bir altyapının yapılması, karayollarının yapılması ve benzeri şeyler, bunlar aslında kamu için yapılan harcamalardır ve bunlar tabii ki o bütçeden yapılacaktır. Bütçenin önemli kalemlerinden bir tanesi de zekat olduğundan dolayı demek ki zekat parası buralara bile harcanabilecektir sonucu çıkar. Ama Hazreti Osman döneminde şöyle bir şey olmuş. Bunun siyasi sebeplerine, ekonomik gerekçelerine hiç girmeyeceğim çünkü yeri ve zamanı değil, daha farklı bir programda ele alınması gerekli. Nedir o? Hazreti Osman, Hazreti Enval-i Zahire, Enval-i Batına diye iki ayrım yapmış. Enval-i Zahire dediği görünebilen mallar, işte onu tıpkı Allah Resulü ve daha önceki halifeler döneminde olduğu gibi kamu e, e, şeyleri, görevlileri gitmişler, malları hesaplamışlar, bakmışlar defterlerine o günkü şartlar içerisinde ve onu getirip Medine'deki ana bütçeye veyahut da şehirlerdeki ana bütçeye koymuşlar. Ama işte evde saklamış olduğunuz e, eşinizin bilezikleri gibi veyahut da bir gün kara para deriz ya, kara akçe, kara akçe kara gün içindir. Kara akçe olarak sandıkta tutmuş olduğunuz paralar vesaire, bunlara envali batına denmiş. Yani insanların görmediği mallar. Bunların zekatını ise Hazreti Osman tutmuş insanların kendi vicdanına bırakmıştır. Ve bunu siz işte o Kur'an'da Tevbe suresinde altmışıncı ayette geçen sınıflardan birisine verin demiş ve onları Allah'la kendileri arasındaki iradi bir e, adeta sorumluluk olarak değerlendirmiştir.
Ama aradan geçen on üç asır içinde, on dört asır içerisinde bizim zekat geleneği Hazreti Osman döneminin ikinci, yani Hazreti Osman'ın ikinci hilafet yılından itibaren, özür dilerim, ikinci döneminden itibaren e, oluşan esas üzerine, uygulama üzerine oturmuştur. Bugün itibariyle de halen daha biz aynı şekilde yapıyoruz. Devlete verilen vergiler ayrı olarak değerlendiriyoruz. Beri taraftan da zekatımızı ayrı olarak değerlendiriyoruz. Ve o zekattaki işte orandır, nisaptır vesaireler halen daha o fıkıh kitaplarında yer aldığı şekliyle ta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde belirlendiği usul üzere yapıyoruz. Sonuç itibariyle eğer böyle yapıyorsak ki böyle yapılıyor şu an itibariyle, evet, bu yüzde iki buçuk oranındaki zekat paralarınızı o depremzedelere vermenin hiçbir mahsuru yoktur. O onlar o harcama kalemleri içerisinde yerini alır. Hatta daha ilk başta bir daha söyleyeyim. İlk başta söylediğim şey istenirse peşin zekat olarak da verilebilir. Daha sonraki zekatlarından da tabii ki düşebilirler, mahsup yapabilirler.
Hocam benim bu anlattıklarım aldığım iki şey var.
Ama
Depremzedelere öncelik tanınabilir gibi algıladım. Bir, ikincisi gelecek senenin zekatı da bu benim için yeni gibi geldi. Gelecek senenin zekatını da şimdiden verip gelecek seneye mahsuben gelecek sene değerlendirebilir. Eksik ve artısı şeklinde anladım.
tabii ki e, ilk İkincisi zaten çok net, tekrar etmeye gerek yok. Birincisi adına da öncelik sonralık sıralaması zaten bizim hayatımızda her zaman için olmak zorundadır. Öyle yapmaz mıyız zaten? Aynen öyle de bugün Türkiye'nin, ülkemizin bir bölgesinde efendim gerçekten yiyecek ekmeğe muhtaç olan insanlar orada ortada dururken e, tutup öncelikleri elbette elbette onlara vermemiz bizim hem insani görevimizdir, hem vicdani görevimizdir, hem ahlaki görevimizdir, hem de hukuki sorumluluğumuzdur diye düşünüyorum şahsen. Ama fitre dediniz ya hocam, onu bir es geçmeyelim. Fitre için ben aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Neden? Çünkü fitrenin mahiyeti farklı. Fitre e, Ramazan'a ulaşmış olmanın şükrü olarak verilen bir sadakadır aslında ve amount'u çok, çok hem Ramazan'a, bazıları Ramazan'a, bazıları Ramazan bayramı sevincini yaşamak için vesaire bir sürü yorumlar yapılıyor.
Bayrama ulaşmış. Bayrama ulaşmış olan.
Ama son tahlilde Ramazan bayramından önce ama Ramazan'a ulaştıktan sonra, yani Ramazan'ın başlangıcından itibaren verilen bir şeydir bu. Yani ibadet ise şayet bunu mali bir ibadet olarak değerlendirirseniz bu mali ibadetin başlangıç vakti Ramazan'ın biridir. Dolayısıyla Ramazan'ın birinden itibaren insanlar isterlerse bu fıtralarını da tabii ki depremzedelere verebilirler. Pekala e, nedir oradaki temel amaç? Oradaki temel amaç şudur aslında. Hanefiler bu konuda farklı düşünüyor, diğer üç mezhep farklı düşünüyor. Hani şu anda Türkçe'de, Türkiye'de çok yoğun kullanılıyor ya, açlık sınırıyla fakirlik sınırı diye.
Hanefiler fakirlik sınırını esas alıyor. Dolayısıyla zekat nisabına malik olan insanlar sadakayı fıtırı verir diyor ve sadece kendisi değil etrafında bulunduğu, sorumlu olmuş olduğu herkes için, küçücük çocuğuna, hatta eşi hamileyse hamilede e, efendim eşinin karnında bulunan cenine bile sadaka verir diyorlar. Yani fıtırı verir diyorlar. Ama diğerleri ise, diğer üç mezhep ise çok daha farklı bir şekilde meseleye yaklaşıyor. Onlar diyorlar ki hayır, burada efendim fakirlik sınırı değil. Burada açlık sınırı esastır. Dolayısıyla fakir olan insanlar da zaten nedir fitre? Bir insanın sabah akşam önüne koymuş olduğu sofrada kendi hissesine düşen payı vermesi demektir. Dört kişilik bir ailesiniz. İftar ve imsakta, sabah ve akşamda işte atıyorum seksen T L ile doyuyor iseniz şayet kişi başına düşen para yirmi liradır. yirmi T L'yi verme. yirmi T L fakirlik sınırı içerisinde yaşayan bir insan için çok büyük bir para değildir. Açlık sınırı içerisinde yaşayan insan için çok büyük paradır. İşte zek-, a, fakirlik sınırı içerisinde yaşayan insanlar da, bunun manası ne? Zekat alabilecek ölçüde fakir olan insanlar da yılda bir defa yirmi T L, hani ortalama olarak söyledim, yirmi T L vermeliler ki hep almanın değil vermenin de hazını tatmalı ve beri taraftan da o toplumsal dayanışmaya katkı sağlamalıdır derler. Şimdi bir de ekonomik boyutu açısından baktığınız zaman da karşınıza çok büyük rakamlar çıkar Osman Hocam. Yani bugün bir, bir buçuk milyar İslam dünyası varsa bu bir buçuk milyar İslam dünyasının efendim yüzde ellisi diyelim. Bu bir günlük sabah akşam yemesinin e, yediği paranın ortalamasını fakirlere, muhtaç olan insanlara verebilecek seviyededir. Bunu ortalama on dolar olarak hesap etsek biz, hani ailesi çoluk çocuğu da gireceğinden dolayı on dolara hesap etsek yedi yüz elli milyon çarpı on dolar olarak düşünün, karşınıza çıkacak müthiş bir ekonomik devinim vardır. Yani bir hareketlilik olacaktır. Bunu da göz ardı etmemek lazım büyük resme baktığımız zaman. Sonuç, sizin sorunuza cevap, fitre. Ben şahsen fitrede zekat ölçüsünde çok geniş, yani çünkü ibadetin, o mali ibadetin bir vakti var. Şimdiden fitrelerinizi verirsiniz diyemem ama Ramazan'ın birinden itibaren fitrelerde tabii ki depremzedelere fitre niyetiyle verilebilir.
Zaten Ramazan'a da az kaldı hocam. Ben teşekkür ediyorum hocam. Ekleyeceğiniz bir şey var mıdır bu konuyla alakalı?
Şöyle, şunu diyebilirim, yani fitre, fitreye çok takılmamak lazım. Çünkü dediğim gibi çok küçük e, bir fiyat. Yani evet, açlık sınırında yaşayan insanlar için büyük ama fakirlik sınırında yaşayan insanlar için çok büyük bir para değil bu. Zaten bizim insanımız cömert, şunu görüyoruz şu anda. Kimisi bir milyon dolar veriyor, kimisi beş yüz bin T L veriyor. O kadar büyük bir yardım toplanıyor ki işte AFAD'da toplanıyor, ne bileyim Ahbap'ta toplanıyor, takip edebildiğimiz kadarıyla. Ben bizim insanımızın fitreyi, yani gelecek sene Ramazan'da vereceğim fitreyi, öbür sene vereceğim fitreyi şimdiden depremzedelere vereceğim hesabını yapacağına katiyen inanmıyorum.
Burada önemli olan işte o insanların yerine kendimizi koyaraktan, empati yaparaktan e, onlara yardımcı olmaktır. Hem de her halimizle.
Evet, teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun. Evet, bir programın daha sonuna geldik. İnşallah böyle acı olmadan bu tür programları yapmaya devam ederiz. Hayırlı zamanlar diliyorum. Hoşça kalın.